İyi geceler güzel insanlar. Tarihimiz üç Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi, saatlerimiz şu an yirmi iki on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda yirmi sekiz Ocak Pazar on altı Fatih Karagümrük dört, Çaykur Rizespor sıfır, yirmi sekiz Ocak Pazar on dokuz Fenerbahçe iki, Ankaragücü bir, yirmi dokuz Ocak Pazartesi on yedi Kayserispor bir, Antalyaspor bir, yirmi dokuz Ocak Pazartesi on yedi İstanbulspor bir, Samsunspor bir, yirmi dokuz Ocak Pazartesi yirmi Trabzonspor iki, Kasımpaşa üç, yirmi dokuz Ocak Pazartesi yirmi Galatasaray iki, Gaziantep Futbol Kulübü bir, iki Şubat Cuma on yedi Hatayspor üç, Fatih Karagümrük bir, iki Şubat Cuma on yedi Ankaragücü sıfır, Sivasspor sıfır, iki Şubat Cuma yirmi Samsunspor sıfır, Galatasaray iki. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, on Aralık Pazar on altı Kayserispor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor Futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. on yedi Aralık Pazar on üç otuz Pendikspor Futbol, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yirmi bir Aralık Perşembe on yedi Çaykur Rizespor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Çaykur Rizespor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi beş Aralık Pazartesi yirmi Pendikspor Futbol, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor Futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. yedi Ocak Pazar sıfır sıfır Gaziantep Futbol Kulübü, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Gaziantep Futbol Kulübü takımının kazanma ihtimali yüksektir. on dört Ocak Pazar sıfır sıfır Hatayspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Hatayspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi bir Ocak Pazar sıfır sıfır Pendikspor Futbol, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi dört Ocak Çarşamba sıfır sıfır Pendikspor Futbol, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yirmi sekiz Ocak Pazar sıfır sıfır Alanyaspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.